Merhaba, şimdi Paravan Bot'un kullanımını e, anlatan bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle paravan sistemin ne olduğunu bir e, anlatayım size. E, paravan sist-, e, sistemimizde WordPress nokta com uzantılı ve e, sosyal hesaplarla e, backlink alabildiğimiz bir sistem kısacası. Şimdi WordPress nokta com ve buna bağlı sosyal hesaplarla bir e, paravan sistem oluşturuyoruz. E, burada içeriklerinizi paravan bot sayesinde e, paylaşılmak istenen içeriklerin linklerini sisteme tanıtıyorsunuz ve o sistem teker teker o linkleri, o konuları e, paravan siteniz WordPress nokta com uzantılı paravan sitenizde paylaşıyor. Oradan da sosyal hesaplarda paylaşılıyor. Dolayısıyla e, paravan e, sitelerden sosyal hesaplara bir şey pardon sosyal hesaplardan paravan sitelere bir link çıkışı sağlamış oluyorsunuz. Burada ters yazmışız. Özür diliyorum. E, sosyal hesaplardan paravan sitelere bir link çıkışı sağlamış oluyorsunuz. Tanıtıcı makale ile, yani bunu backlink makalesi olarak da düşünün. Backlink makalesi ile e, de o makalenizi, o tanıtıcı makalenizi paravan sitelerde paylaşıyor, paylaşıyor e, bot. E, bu sayede e, oradan da sosyal hesaplarda da paylaşılıyor bu tanıtıcı makaleniz. Bu sayede hem paravan sitelerden hem de sosyal hesaplardan asıl e, sitenize bir link çıkışı sağlamış olursunuz. Bu sistemin iki faydası var. Bir, hedeflenen kelimede makaleniz veya siteniz indekslenmiyorsa bunun indekslenmesine katkı sağlar. Zaten dış S E O'nun e, katkılarından biri budur. Yani bu backlink'in katkısı neyse bu sistem bunu sağlıyor. Hedeflenen kelimede de sıralamada yükselmenize katkı sağlıyor. E, paravan sistem hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi uygulamaya geçelim. E, buraya geliyoruz. Öncelikle e, şunu anlatayım. Paravan sisteme yeni bir site, yeni bir paravan site nasıl eklenir onu anlatayım. Ee, öncelikle WordPress nokta com'a geçiyoruz. Ee, tabii bunu yaparken öncelikle e, sosyal hesapları, Tumblr'ı, Facebook, Twitter'ı ve Google Plus'ı açtığınızı varsayarak, açmış halde bulunduğunuz varsayarak e, WordPress nokta com'a giriş yapıyoruz. WordPress nokta com'da e, Şurada my site, benim sitelerim nasıl yazmışsa, evet. Şuradan e, switch site diyoruz. Burada add new site diyoruz. E, tabii İngilizce, Türkçe de var. Buradan tema seçiyoruz. Siteyi kuruyoruz. Bunu hep, hepimiz biliyoruz. E, buraya geldikten sonra yani diyelim ki siteyi kurduk. Buraya tekrar liste olarak geliyor o site. E, sitenin ekranı, admin paneli şu şekilde oluyor. Biz burada sharing ya da paylaşma, Türkçesinde paylaşma kısmına geliyoruz. Tabii ben e, size paravanları kurarken buradan settings kısmından e, bütün e, S E O ayarlarını yapıyorum. E, Search Console'a tanıtımlarını yapıyorum. Site, sitemap e, X M L tanıtımlarını yapıyorum. E, siz de yapın. Yapmak zorundasınız zaten. E, Tumblr'ın da kayıtlarını yapıyorum. Burada sharing kısmında zaten gördüğünüz gibi e, Facebook hesabınızı açık durumdayken burada connect ya da bağlan tuşuna bastığınızda bu şekilde bağlanıyor. E, aynı şekilde Twitter'da bağlanıyor. E, Tumblr'da bağlanıyor. Dolayısıyla burada paylaşılan bir şey sosyal hesaplarda paylaşılıyor. E, sistemimizin mantığı bu. Gayet basit ve gayet etkili, faydalı. E, Blogger, blog, Blogger'ı da ekleyeceğiz sisteme. E, herkes şunu diyor, hani Blogger'a Blogger'ı kayırıyor Google. Tar- tartışılır ama ben pek kayırdığını görmüyorum. Hatta e, WordPress e, S E O anlamında kendini bayağı bir geliştiriyor. E, gerçekten hani yazdığınız makale e, gerçekten arama motoruyla tam optimize bir şekilde e, karşımıza çıkıyor. Yani WordPress'i optimizasyon anlamında çok seviyorum ama e, Blogger'ın işte Google araçlarıyla iletişimi daha iyi. Bu da bir gerçek. Yani WordPress neredeyse analitik bile ekleyemeyecekti. Yani zar zor eklet, eklettiler en sonunda. Evet, paravan sistemimize, sitemizi bu şekilde tanıttıktan sonra, yani sitemizi bu şekilde kurduktan sonra buradan linki kopyalıyoruz. Yani site adresimizi kopyalıyoruz. Ee, eklemek istediğimiz siteyi. Buradan paravan text dosyasını açıyoruz ve şekilde gördüğünüz gibi en altına böyle yapıştırıyoruz. Bakın slash da çıkıyordu. Slash'ı sildim. Slash sil, silmeme, yani sildiğime dikkat edin. Ee, sonra burayı kaydediyoruz. Hani kaydediyoruz ve E, artık paravan sistemimize yeni bir site eklenmiş durumda. Şimdi uygulamalı olarak hani nasıl çekim yaptığımızı, nasıl paylaşım yaptığımızı görelim. WordPress e, botu açtığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada e, sistemimizin kullanıcı adı ve parolasıyla giriş yapıp buraya girişe tıkladıktan sonra, giriş gerçekleştirdikten sonra sonraki adım ikiye tıklıyoruz. İkinci adımda eğer paravan sitelerimizde e, bot sayesinde içerik paylaşmak istiyorsanız çekme ayarları menüsünden ayar yapmalısınız. E, backlink makale menüsüne de az sonra geleceğim. Önce bir çekme ayarları menüsünden hangi siteden çekim yapacağımızı bir ayarlayalım. Ben hürriyet aile nokta com diyorum. Ee, bunu seçtikten sonra buradaki çarpı butonuna basıp çıkıyorum. Kaydet maydet yok. Sadece bu çarpı butonu. Bunu kaldıracağım zaten. Kaydeti kaldıracağım. Ee, çarpı butonuna tıklıyoruz. Ee, sonraki adıma geliyoruz. Burası da e, çekmek istediğimiz içeriklerin linklerini yazacağız. Ama öncelikle başlığı etiketini ayarlamamız gerekiyor. Yani mesela bunu ayarlamak istemeyenler silip boş bırakabilir. Şu şekilde e, şu çizginin adını bir türlü bilemiyorum ama yukarı doğru çizgi çektiğimi çektikten sonra bebek sağlığı dersek mesela olabilir. Buraya da etiket her sitede olmasını istiyorsanız, yani her sitede, her e, paylaşımda et, bu etiketin geçmesini istiyorsanız, geçmesini istediğiniz bir etiket varsa buraya ekleyebilirsiniz. Bebek, bebek sağlığı gibi mesela. Şimdi paylaşmak istediğimiz içeriklere geliyoruz. Kolay bir işlem. Buraya Hürriyet Aile sitesine geliyorum. Buradaki linki kopyalıyorum. Şuraya direkt ekle dedikten sonra link gördüğünüz gibi listeye eklendi. Sonra geri gidiyorum. Ee, şu içeriğin de eklenmesini istiyorum diyorum. Copy link adres, direkt ekle diyorum. Ve gördüğünüz gibi eklendi. Hepsini paylaş butonuna tıkladığım zaman paravan sitelerde ve sosyal hesaplarda otomatik olarak bu paylaşılacaktır. Ee, paylaşma işlemimiz bu şekilde oluyor. İçerik paylaşma. Şimdi diyelim ki içerikleri paylaştık, belli bir sayıya geldik ve içeriklerimiz indekslendi ve biz artık backlink almak istiyoruz. Ee, asıl sitemize backlink istiyorsak şu şekilde e, backlink makale menüsüne tıklıyoruz. Ee, burada başlık kısmını başlığımızı yazıyoruz. İçerik kısmını dolduruyoruz. Ee, H T M L olarak doldurabilirsiniz. Yani kalın harf, büyük harf falan hepsini H T M L olarak buraya kodlamanız gerekir. Eğer ana resim varsa resim ekleyebilirsiniz buraya. İçeriğin içinde de resim olabilir. Burada image search koduyla E, burada içerik de ekleyebilirsiniz. Etiketlerinizi ayarlayıp burada da backlink, e, backlinkinizi e, hedeflediğiniz kelimeyle e, hangi makaleye ya da siteye vermek istiyorsanız buradaki adresle, bak, bakın buraya dikkat edin. Burada şunu da düzelteceğiz yani unuttuk mu yine unutmuşuz. Şuraya bir tırnak daha olacak. E, bunu yaparak e, backlink verebilirsiniz. İşte hedeflediğiniz kelimeyi buraya yazarak göndere basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Kendi kendine bitirdikten sonra işlem bitti diye size uyarı veriyor. Bu kadar basit backlink e, paylaşmak, backlink makalesi paylaşmak. Evet, paravan sistemimiz bu şekilde e, basitleştirilmiştir. Daha da basitleştirilmek için e, elimden geleni yapacağım. Önerilerinizi, tavsiyelerinizi alabilirim. E, Blogger'ı dediğim gibi ekleyeceğim sisteme. Onun algoritması gerçekten zor. O algoritmayı da bir e, kafamda oluşturup e, uygulamaya geçirebilirsem e, hepiniz için faydalı olacaktır. E, hepinize iyi günler diliyorum.